Kanal Borusu'nun yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Semih. Evet arkadaşlar, bugün farklı bir şey yapacağız. Bir eğitim videosuna hani geldiniz, <laughs> öyle söyleyeyim direkt. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Şöyle diyeyim size. Biliyorsunuz ki hani oyun indiriyorsunuz veya video çekiyorsunuz veya mesela indirdiğiniz oyunlar, indirdiğiniz dosyalar, indirdiğiniz müzik dosyaları mesela virüslü oluyor, silinmiyor. Bir şeyle oluyor, silinmiyor. Bu her şey için geçerli. Bütün dosyalar için geçerli. Ben size ufak bir şey göstereceğim. Ufak ama bayağı bir etkili bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bilgisayarımı açalım. Şuradan hemen bir yeni klasör oluşturalım. Mesela ismine bunun AA diyelim. Usta şimdi arkadaşlar şöyle. Biliyorsunuz ki bu dosyaları şimdi silmeye kalksak, şu DLT'ye bassak evet desek siler. Ama bazen bazı durumlarda DLT'ye bastığımızda evet dediğimizde bize diyor ki D'de ise mesela D sürücüsünde bu dosya bulunamadı diyor veya C'de ise C sürücüsünde bulunamadığı için silinemiyor diyor. Ve bu dosyaları hiçbir türlü silemiyoruz. Ben de size ufak bir numara göstereceğim. Bir tane program var arkadaşlar. Size onun ismini söyleyeyim. Programın ismi Start Unlocker. Bu program sayesinde o dosyaları silebiliyoruz. Hani zaten 1.5 MB falan bir şeyliği var. Ben şöyle size göstereyim. Şöyle tıklıyoruz. Evet diyoruz. Açıyor. Bunu açıyor arkadaşlar. Türkçe zaten. Buradan sizin bilgisayarınızdaki bütün dosyaları görebiliyoruz. Mesela ben bilgisayarım diyorum. D diyorum. AA dosyası diyorum mesela. Şuradan şuraya gir usta. Bunu buraya aç. Tamam de. Tamam dedikten sonra arkadaşlar kitleyecek işlem bulunamadı diyor. Unlocker değişik bir yoldan nesneyle çalışabilir. Bu nesne üzerinden gerçekleştirmek istediğiniz eylemi seçin diyor. Buradan şu eylem yok kutucuğuna tıklıyoruz. Yeniden adlandır, taşı ve sil gibi şeyler var. Biz sile tıklıyoruz. OK diyoruz ve silindi. Ve hepsi bu kadar arkadaşlar. Ben size kısacası bunu nereden indireceğinizi göstereyim. Şimdi şöyle bir girelim tarayıcımıza. Unlocker download diyoruz. Arkadaşlar buradan indiriyoruz. filehippo.com/download unlocker @. Bu kadar arkadaşlar. Bu siteden indiriyoruz. Tekrar size göstereyim. Hatta videonun altında bu şeyin indireceğiniz yerin linkini bırakırım. Arkadaşlar bugünlük ilk izlenim videomuz bu kadar. Hani bu bir ilk izlenim videosu olarak algılayın. Çünkü şöyle olacak. Bundan sonra ben size bu tarz eğitim videoları hani hem oyun hakkında hem bu her türlü anlamında eğitim videoları çekmeye çalışacağım. Hani siz de abi şunu bilmiyoruz, şuna yardım eder misin tarzında şeyler yazarsan da ben size hani yardımcı olmak için videolar çekerim ve unutmayın sürüm 1.9.2. Gezginlerden indirmeyin.
Çünkü oradaki hem 1.9.0 ve oradaki hani gezinlerde ne zaman bir şey indirsek biliyorsunuz ki bozuk çıkar her zaman. Bir gün çalışır, iki gün çalışır, üçüncü gün çalışır, dördüncü günce patlar bildiğiniz arkadaşlar. Öyle zaten o mantık. Siz bu gösterdiğim siteden indirin Finloper. Ben zaten videonun altında linki de bırakacağım. Bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız like atmayı unutmayalım. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.